Evet sevgili seyirciler, IDEF 2023'teki gezimize devam ediyoruz. Bu sefer dikkatimizi bu su altında gördüğümüz su altı dronları diyelim çekti. Yanımızda Mehmet Akif Bey var. Mehmet Akif Bey, Anadolu Robotik ne yapıyor? Nedir bunlar?
Tabii. Biz Anadolu Robotik firması olarak 5 yıldır sualtı teknolojileri üzerine çalışıyoruz. Bu konuda uzmanlaştık. Büyük ARGON 600 modelimiz, küçük 300 modelimiz. 600 modelimiz arama kurtarma ve deniz istihbarat faaliyetlerinde kullanılıyor.
Kullanılıyor mu şu an?
Şu anda AFAD'la demo testlerimizi tamamladık.
Çok güzel.
Kabul aşamasındayız. Jandarma arama kurtarma ve sahil güvenlik komutanlıklarımızla görüşüyoruz. Deniz kuvvetlerimizle görüşüyoruz. Bu fuarda sunduk kullanıcılara.
Ne gibi bir avantaj sağlıyor? Normal dalgıçla gittiğimiz yerdense beraber gittiğinizde, bununla beraber gittiğinde bizlere ne fayda sağlıyor? AFAD'da seçtiğine göre zaten büyük ihtimalle bu yüzden tahmin ediyorum ama.
Evet. Şunu sağlar. Şimdi sel, taşkın gibi arama kurtarma faaliyetlerinin gerektiği sahalarda zaten su çok bulanık oluyor ve bu yüzden de herhangi bir görüş olmuyor.
Çok doğru.
Cihazın üzerindeki 3D sonar sayesinde bütün bulanık sularda bile net ve berrak bir görüntü sağlanıyor. Şu anda hatta o ekranda da bizim sonar görüntülerimiz dönüyor arkada.
Çok güzel. Evet.
Bunun haricinde derinlik koruması, ucundaki robot koluyla beraber 300 kilograma kadar bir çekiş kuvveti sağlanıyor.
300 kilograma kadar.
Evet, kablosuyla beraber.
Çok iyi bir...
Yani bir ceset bulduğunuzda çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz.
Evet.
Bu cihazın en büyük artısı hem personelin yukarıda görev sahasına yakın bir yerde olması, kendi tehlikeye atmadan operasyonu icra edebilmesi. Bunun yanında da insanların giremeyeceği, dalgıçların giremeyeceği yerlerde daha efektif, maliyet etkin bir şekilde cenazemizi veya kişimizi çıkartmayı yer verir.
Evet. Evet. Hiç olmasın isteriz ama tabii ki bunlar şimdi zaten günümüzde bu maalesef hava iklim değişikliği sebebiyle sıklıkla rast geldiğimiz seller oluyor ve hani hatta ben filmden hatırlıyorum, Tsunami filminden hatırlıyorum da normalde olabilecek olan işte yani su altına denizde gibi olmadığı için bir dalgıç için de çok gerçekten tehlikeli olabilecek durumlar söz konusu ve o bulanıklık dediğiniz gibi görüşü son derece engelleyen bir durum.
Evet, evet, evet. Ve şöyle çok fazla engel var suyun içerisinde.
Değil mi?
Sel taşkın sularında yani evlerin camları patlamış, cam parçaları var, odunlar var içerisinde, demirler var. Bu personelin bir tarafına batıp onu yaralayabiliyor.
Evet.
Maalesef yani bu tarz durumlarda personelimiz zaten sayımız az.
Kurtarmaya giden için evet.
Dalgıç sayımız gerçekten az. Çok zor yetişiyor dalgıç. 3-4 yıl eğitim alması gerekiyor. O sebeple bu tarz durumlarda Bu tarz insansız su altı araçlarını kullanmak kurumlarımıza da daha hem maliyet etkin geliyor hem de daha efektif geliyor.
Anadolu Robotik bunu Türkiye'de mi geliştirdi? Türkler mi geliştirdi? Nedir durum?
Tamamıyla bizim ürünümüz. Bu sadece bir iki sensörünü yurt dışından alıyoruz. Onun haricindesi alüminyum şasisi, motor kanatları, bunun bütün yazılımı, bu yarı otonom bir şekilde çalışabiliyor. Bütün altındaki yapay zekalar bizim ürünümüz. Kendi içerimizde geliştiriyor.
Şu an. İster uzaktan kontrol edilebiliyor, ister otonom mu çalışıyor peki? Yoksa sadece...
Şöyle, burada gördüğünüz kontrol istasyonundan kontrolü sağlanıyor.
Hı hı. Evet.
Ama haritadan eğer bir yer belirlerseniz kendi yarı otonom bir şekilde haritalama faaliyetini gerçekleştiriyor.
Oraya da gidebiliyor. Şahane. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgi için.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bakalım başka neler var IDEF 2023'te.